Özgür. Ya.
Hadi ama.
<laughs> Çıkmadı, güldüm.
Hadi ben başlıyorum o zaman. Özgürlük
Ekmekten sudan öte, özgürlük en yüce aşktan öte, özgürlük vazgeçilmez bir sevda yüreklerimizde. Ufacık elleriyle gece gündüz çalışan, akşamları sokaklarda dolaşan, düşlerinde mutlu yuvalar kuran çocuklar için. Sevgi nedir, sevgi nedir bilmeden, bir gün olsun, bir gün olsun gülmeden. Gençliğini, ömrünü tüketen kadınlar <laughs> için. Özgürlük ekmekten sudan öte, özgürlük en yüce aşktan öte, özgürlük vazgeçilmez bir sevda yüreklerimizde. <laughs> Olmadı.
Ay söyletti yani.
Hakikaten söyledim ya.